Sos olsun mu? Al bakalım. Başka var mı çocuklar? 40 senedir yapıyoruz. Bizim yöresel meyve ve sebzelerimiz ve fındıklı dondurmamız, işte bal kaymak, incir ceviz bunlardır. Mendekli. Sırganlı'da yaptım ama şu anda yok.
Mesela fındıklı var mı?
Fındıklı,
Fındıklı dondurma.
taflan, evet.
Taflan.
Buranın da kokulu üzümü. Her şey doğal. Yani doğal olduğu için de çok dayanması daha çok yani dayanıklılığı. Yani bir ayda kalır, 2 ayda kalır, 3 ayda kalır. Hiçbir şey olmuyor. Çünkü doğal hepsi. Külah.
Bakalım.
Kapta da verebilirim isterseniz.
Yok abi, külah iyi.
O nostalji olsun. Bu Giresun'umuzun Isabelle üzümü.
Onlar tarladan alayım da haber yapayım. Tarladan alayım da haber yapayım.
Aynen. Bence de yap yani.
En güzel dondurmalardan yapayım size.